Milyonlarca emeklinin yaşam standartlarını doğrudan etkileyen emekli maaşları, iki bin yirmi beş yılında yapılacak zammın ardından gündemin sıcak konularından biri olmaya devam ediyor. Yıl sonunda belirlenmesi beklenen en düşük emekli maaşının, iki bin yirmi beşin ilk yarısında geçerli olacak şekilde enflasyon zammı ve ek iyileştirme seçeneği masada. Emekli maaşlarının artırılmasına yönelik düzenlemeler, sosyal güvenlik uzmanları ve ekonomi bürokrasisi tarafından titizlikle değerlendiriliyor. Yeni Şafak'ın haberine göre, mevcut en düşük emekli maaşı olan on iki bin beş yüz T L'nin yıl sonunda altı aylık değil, on iki aylık yani yıllık enflasyon farkı kadar artırılması için hazırlıklar yapılıyor. Bu düzenlemenin, emeklilerin alım gücünü artırmak ve yaşam standartlarını yükseltmek adına önemli bir adım olacağı öngörülüyor. Uzmanlar, en düşük emekli maaşının enflasyon oranının altında kalmaması için gereken düzenlemeleri yapmak amacıyla çalışmalara başladı. Bu noktada, en düşük emekli maaşı ile ilgili iki farklı senaryo öne çıkıyor. İlk senaryo, yıllık enflasyonun beklentiler doğrultusunda yüzde kırk seviyesinde olması durumunda, en düşük emekli maaşının on yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılması. İkinci senaryo, altı aylık enflasyon farkının üzerine bütçe olanakları çerçevesinde iyileştirme yapılması. Bu durumda, en düşük emekli maaşına altı aylık enflasyon farkının yanı sıra on puanlık bir ek iyileştirme uygulanacak. Bu senaryoların hangisinin hayata geçirileceği, bütçe olanakları ve hükümetin ekonomik politikaları doğrultusunda şekillenecek. Milyonlarca emekli, bu düzenlemelerin hayata geçirilmesini ve yaşam standartlarının iyileştirilmesini bekliyor. iki bin yirmi beş yılı için emekli maaşlarındaki iyileştirmeler, emeklilerin alım gücünü ve yaşam standartlarını artırmak adına büyük bir önem taşıyor. Yıl sonunda yapılacak düzenlemeler, hem Sosyal Sigortalar Kurumu hem de Bağkur emeklilerinin yaşam kalitelerini etkileyen kritik bir gelişme olacak. Emeklilerin beklentileri doğrultusunda atılacak adımlar, sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği açısından da önemli bir rol oynayacak. Emekli maaşlarına yapılacak zam ve iyileştirmeler, iki bin yirmi beşin ilk yarısında netleşecek ve emeklilerin yaşamlarını doğrudan etkileyecek. Emekliler, hükümetin alacağı kararları ve yapılacak düzenlemeleri yakından takip ediyor. Milyonlarca emeklinin gözleri, iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında açıklanacak maaş zamlarına çevrilmiş durumda. üç aylık enflasyon rakamlarının belli olmasının ardından, enflasyon tutarı yüzde sekiz virgül doksan iki olarak hesaplandı. Ancak, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında gerçekleşecek olan enflasyon oranlarının eklenmesiyle nihai zam oranı netleşecek. Uzmanlar, Ekim, Kasım ve Aralık ayları içerisinde aylık olarak yüzde iki virgül beş oranında ortalama enflasyon tutarı baz alındığında, yıl sonu altı aylık enflasyon verisinin on altı on yedi seviyelerinde çıkacağını öngörüyor. Bu durumda, ilave bir refah payı artışı yapılmadığı takdirde, emeklilerin alacağı zam oranı da bu seviyede belirlenecek. Yeni Şafak'tan Uğur Duyan'ın haberine göre, Ocak iki bin yirmi beşte uygulanacak en düşük emekli maaşı zammı için öne çıkan ilk rakamlar da belirlenmeye başladı.
Temmuz ayından bu yana on iki bin beş yüz Türk Lirası olarak ödenen en düşük emekli maaşının, Ocak ayında en yüksek zam alacak maaş olduğu ifade ediliyor. Öne çıkan senaryoya göre, en düşük emekli maaşına yüzde kırk oranında bir artış yapılması bekleniyor. Eğer bu artış gerçekleşirse, en düşük emekli maaşı on yedi bin beş yüz T L'ye yükselecek. Hükümetin planladığı zammın, yasal zam oranlarının üzerinde olduğu da belirtiliyor. Bunun yanı sıra, altı aylık enflasyon artışına ek olarak en düşük emekli maaşına refah payı zammı yapılmasının planlandığı öğrenildi. Bu durum, emeklilerin yaşam standartlarını doğrudan etkileyecek önemli bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Milyonlarca emekli, Ocak ayında yapılacak bu zammı ve hükümetin alacağı kararları merakla bekliyor. Ekonomik belirsizliklerin sürdüğü bir dönemde yapılacak iyileştirmeler, emeklilerin alım gücünü artırmak ve yaşam standartlarını yükseltmek adına kritik bir adım olacak. Emekli maaşları ile ilgili gelişmeler, sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği açısından da büyük önem taşıyor. Birinci senaryoya göre, yıl sonu enflasyonunun yüzde kırk civarında gerçekleşmesi durumunda, bu oranın doğrudan en düşük emekli maaşına eklenmesi planlanıyor. Eğer bu senaryo hayata geçerse, ara zam yapılmayacak ve en düşük emekli maaşı Ocak iki bin yirmi beşten itibaren on yedi bin beş yüz Türk Lirası olarak belirlenecek. Bu maaş, iki bin yirmi beş yılı boyunca sabit kalacak ve herhangi bir ek artış olmayacak. İkinci senaryoda ise, yıl sonu enflasyon tahmininin on üç on dört civarında olması bekleniyor. Bu tahmine göre, en düşük emekli maaşına sadece enflasyon farkı eklenmekle kalmayacak, ayrıca yüzde onluk bir refah payı da verilecek. Bu durumda, en düşük emekli maaşı yüzde otuz oranında artışla on altı bin iki yüz elli T L'ye yükselecek. Refah payı, maaşların alım gücünü artırmak ve enflasyon karşısında koruma sağlamak için hükümetin üzerinde durduğu bir seçenek olarak görülüyor. S G K uzmanlarından Özgür Erdursun, yaptığı son tahminlerde hükümetin en düşük emekli maaşına yüzde yirminin üzerinde bir zam yapmayacağını öne sürdü. Erdursun'a göre, en düşük emekli maaşı Ocak iki bin yirmi beşte on beş bin Türk Lirası seviyesine çıkarılacak ve bu rakam altı ay boyunca sabit kalacak. Erdursun'un bu tahmini, emekliler arasında farklı beklentiler oluşturmuş durumda. Ancak kesin rakamların üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde açıklanacak altı aylık enflasyon verileriyle netleşeceği biliniyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, her ayın üçünde bir önceki ayın enflasyon rakamlarını açıklıyor. üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Aralık ayı enflasyon verileri açıklandığında, emeklilere yapılacak zam oranını doğrudan ilgilendiren altı aylık enflasyon oranı da kesinlik kazanmış olacak. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaş artışlarına yansıtılacak ve hükümetin yapacağı refah payı artışı ile birlikte nihai zam oranı belirlenecek. Temmuz ayında beklentilerin altında kalan zam oranlarının ardından emekliler, Ocak ayında sadece enflasyon farkı değil, aynı zamanda refah payı zammı da bekliyor. Ancak şu ana kadar refah payı zammı ile ilgili net bir açıklama yapılmış değil.
Hükümetin son kararını vermesiyle birlikte emeklilerin maaşlarında önemli iyileştirmeler yapılması olasılığı gündemde. Sonuç olarak iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında emeklilere yapılacak zam oranları konusunda henüz belirsizlikler sürüyor. En düşük emekli maaşı için öne çıkan senaryolar arasında yüzde kırklık bir artışla maaşın on yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılması veya yüzde otuzluk bir zam ile on altı bin iki yüz elli Türk Lirası olması yer alıyor. Emekliler, üç Ocak'ta açıklanacak veriler ve hükümetin kararlarını büyük bir merakla bekliyor. Merkez Bankası'nın ve hükümetin yıl sonu enflasyon tahmini yüzde kırk bir virgül beş olarak açıklanmış durumda. Bu tahminin gerçekleşmesi halinde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur, dört A ve dört B emeklileri için altı aylık enflasyon farkının yüzde on üç virgül kırk dört olarak belirlenmesi bekleniyor. Bu oran, emeklilerin maaşlarına yansıtılacak zam miktarını gösteriyor. Temmuz ayından itibaren geçen üç aylık süreçte enflasyon yüzde sekiz virgül doksan iki olarak netleşmişti. Geriye kalan Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon rakamları ile toplam zam oranı ortaya çıkacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için öngörülen bu zam oranı maaşlarına doğrudan yansıyacak. Ancak en düşük emekli maaşı alan emekliler için herhangi bir ek düzenleme yapılmazsa sıfır zam riskiyle karşı karşıya kalabilirler. Temmuz ayında benzer bir durum yaşanmış ve taban aylık alan emeklilere doğrudan zam yapılmamıştı. Bunun tekrarlanmaması adına hükümetin yeni dönemde de en düşük emekli maaşı için bir taban düzenlemesi yapması bekleniyor. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı ise toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı ile belirlenecek. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında devreye girecek yüzde altılık toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı da eklenecek. Ancak mevcut enflasyon verilerine göre bu zam oranı yüzde onun altında kalacak ve yüzde dokuz virgül otuz bir olarak gerçekleşecek. Yıl sonunda açıklanacak enflasyon rakamları ile birlikte bu oran daha netleşecek. Tüm bu gelişmelerin ışığında en düşük emekli maaşı için farklı senaryolar masaya yatırılıyor. Hükümetin taban maaş düzenlemesi yapmaması durumunda en düşük emekli maaşı alan kişiler sıfır zam alabilir. Ancak bu durumun önüne geçmek adına yeni bir taban maaş düzenlemesi gündemde. Uzmanlar, Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla en düşük emekli maaşının on dört bin Türk Lirası ile on beş bin Türk Lirası bandına yükselebileceğini öngörüyorlar. Ancak kesin rakamlar, üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde açıklanacak Aralık ayı enflasyonu ile belli olacak. Milyonlarca emekli, özellikle Temmuz ayında aldıkları zamların beklentilerin altında kalması nedeniyle Ocak iki bin yirmi beşte daha yüksek bir artış bekliyor. Refah payı zammı konusunda henüz net bir açıklama olmasa da bu talepler hükümetin gündeminde yer almaya devam ediyor. Refah payı düzenlemesi yapılırsa en düşük emekli maaşlarına ek bir iyileştirme gelebilir. Bu durum, özellikle alım gücü düşen emekliler için büyük bir önem taşıyor.
Özetle, emekli ve memurlar için Ocak iki bin yirmi beş zamlarının ne kadar olacağı, yıl sonu enflasyon verilerine ve hükümetin refah payı düzenlemelerine bağlı olacak. Kesin zam oranları üç Ocak iki bin yirmi beşte açıklanacak olan Aralık ayı enflasyon rakamlarının ardından netleşecek. Ancak şu ana kadar yapılan tahminler doğrultusunda en düşük emekli maaşı için otuz kırk arasında bir artış bekleniyor.